Evet arkadaşlar, şimdi korkunç pizzacı oynayacağız.
Roblox'ta.
Evet. Oynayalım.
Evet arkadaşlar.
Şu an gidiyoruz.
Şuradan gidelim.
Hemen asansöre binelim.
Bu, bu oyun için sağ, sağ, sola.
Ben bunu iki kere bitirdim.
Evet, hepimiz üç kere bitirdik. Üç, üç kere de bitirelim. Üçüncü kere de bitirelim.
Allah.
Evet, geçtik bu parkurdan. Burada kapanlar var.
Kabanlar var. Kabanlar değersek galiba ölürüz. <laughs> Direkt keçiden geçtim.
Oo.
Bak.
Köşeden geçtik.
Şuradaki alt tarafı şuraya gireceksin. Geliyor. Sen hayırdır lan? Şimdi arkadaşlar bunun
Arkadaşlar kana kanalizasyona geldik.
şimdi bunun bir bug'ı var. Biliyor musunuz? Burada bir bug'ı var. Size öğreteyim.
Vay be, bağ varmış. Serhat anlattı valla. Tebrik ederim.
Hiç oradan zıplamana gerek yoktu. Düşersen bile oraya tutunabiliriz. Atla. Yukarı çıkalım şimdi.
Hemen şuradan da gidelim.
Karakterimiz de böyle.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Burası ama çok zor. Arkadaşlar ama burası çok zor. Ben bunu zor bitiriyordum. Hadi başlayalım.
Şuradan gidelim. Aa, ben bu örümcek ağları görmüştüm değil mi?
Galiba hatırlarsınız eskiden.
E, eskiden hatırlamıştım. Ben Serhat bunu eskiden de...
Şimdi buraya bak bak.
Aa, bunu biliyorum. Ve şimdi düşeceğiz.
Şimdi
Hayırlı olsun.
ayarlar.
Şimdi şu devam edelim.
Burada kayalara basmayacağız. Kayalardan çekineceğiz.
En sonunda hangi kaçış var?
En sonunda dur bir hatırlayayım. Hmm. Ha, en sonunda böyle bir tane ağaçlar var. Ağaçların arasına gidiyorsun. Bizi pizzacı kovalıyor.
Oo, daha o zaman daha çok zormuş. Hadi o zaman oraya kadar gidelim.
Ben babamın telefonunda onu üç kere denedim. Öldüm, sonra dördüncüsünde kazandım.
Tamam o zaman iyi. Şimdi de ne yapacağız?
Parkur.
Parkur presi babası.
Oo, çok az kalmış sonuçta.
Arkadaşlar buraya gelince böyle direkt atlamayın. Bazen tam iyi gidilmiyor. Düşebilirsiniz.
Siz, siz bu oyunu Roblox'ta da siz oynayabilirsiniz.
Evet.
Yani tabii kendinize kayıt yapmanız lazım ilk başta Roblox'ta.
Evet.
Değil mi?
Geliyor.
Yani kendi isminizi yazmanız lazım.
Karakterimiz de böyle çok güzel.
Güzel mi arkadaşlar? Toplamda kaç Robux verdiğimi bilmiyorum.
Aa, niye iki dakikada girdim ya? Masanın üstüne bile çıktım. Lan kovalamasana beni.
Son anda kaçtık arkadaşlar.
Oha, orada bir tane bug vardı. Az önce orada kalmıştım yukarıda. Gördüm, görmüşseniz yazın. Uy, tam az kaldı. Şu ana kadar hiç yanmadım bile.
Aa, arkadaşlar lazer.
Şu ana kadar hiç yanmadım değil mi?
Aa, arkadaşlar şimdi öldük.
Ya. Bu ne biçim kafa?
İlk defa öldük arkadaşlar. Hem de ilk defa öldük değil mi?
Şu an bir kere. Burada biraz zor olabilir.
Bir kere öldük. Bu birazcık zor oldu. Lazerler zor olduğu için. Ya ama çıktı ya.
Üf ya, canım sıkılıyor.
Ya ses çıkartacak.
Şimdi
Bizim sesimiz var.
burada ne yapacağımızı çok iyi biliyorum. Tabii ki de ben burayı geçmiştim. Şurayı al. Alt tarafı şurayı koyacağız ya.
Evet.
Bu kadar basit bir şey olamaz. Burada da asansör var. Şu ana kadar bir kere öldüm ya. O bir kereyi de ölmeseydim. Aslında ilk denediğimde çok ölmüştüm. Şimdi bütün bug'ları anladım. Şuraya hemen çıkalım ya. Direkt çıkacağım, direkt çıkacağım, direkt çıkacağım. Uy, daha asansör gelmeden çıktım.
Ya oğlum iki kere öldün ya. Bir önüne bakarsın. Bir insan önüne bakar. Önüne önüne.
Al.
Değil mi sen? Bir insan bir önüne bakar önüne. La Serhat ya.
Evet. Burada çok ölünüyor. Ben burayı
Boş ver arkadaşlar. Burada çok ölünüyor zaten.
ben burada yüz kere denedim, öldüm.
Yine öldük. Yukarımıza bakalım. İlk başta yukarımıza bakalım.
Dur. Yakınlaş. Hadi git. Oh, kurtuldum be. Sonunda.
Oğlum neyse.
Nasıl artık ölüyorsa.
Sen neyse. Evet arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakayım ha. Bakın biz burada bitirdik böyle. Hızlı bitirdik.
Böyle direkt uzun olmasın diye direkt e, video durdurarak direkt bitirdik.
Biz video durdurarak.
Evet. Oo. Buralara girdiğimiz an bir saniye olmadan bitiririz ya. Çok kötü.
Arkadaşlar biz bu oyunu birazcık korkutucu benziyor. İsmi pizza olmuyor galiba değil mi? İsmini bilmiyoruz ama.
Şimdi okumadık ki.
Korkunç, korkunç pizza diyor.
Korkunç pizzacı. Çok korkunç yazıyordu. <laughs> Korkunç pizzacı niye yazmadı? Bak burası zor işte.
Aa evet, orası geri atıyor.
<laughs> Kemiğimiz kırıldı gitti.
Allah. <laughs> Kemiğimiz, kemiğimiz eğildi. İskelet kemiğimiz eğildi.
Bu sefer de zıplayalım.
Bakın arkadaşlar, iskelet kemiğimizi gördünüz mü?
Aa evet.
İskelet kemiğimizi. Bakın arkadaşlar, kemiğimiz kırıldı.
Bak. Hı? Ya. Bu ne?
İskelet kemiğimiz kırıldı bakın. İskeletlerimiz kırıldı.
Evet.
Sen buraya geçmiş miydin? Sen?
Ben buraya geçmiştim.
Geçmişti arkadaşlar bu arada.
Burada böyle gidelim de oraya deyince düşüyoruz. Hadi gel. Hayır. Yine düştük ya.
Olsun sen
Bir bitiririz.
arkadaşlar biz yine her zamanki gibi yine. Evet arkadaşlar, bu da bitti gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar en son tam şuradayken tam ucunda düşecektim. İçim gitti.
Evet arkadaşlar.
O kadar emek vermiştim ya. Şimdi diğer yere geçeceğim. Aa, burayı biliyorum.
Arkadaşlar bizi uzay, bizi lava mı atacak?
<laughs> Biliyorum. Tabii ki de hayır.
Hayır, bizi lava atacak. Hayır, bizi lava atacak. Galiba arkadaşlar buraya kadarmış. Sonumuz buraya kadarmış.
Aa.
Yok, sonumuz buraya kadar değilmiş.
<laughs>
İyi, bizi kandırdılar.
Ee. Uy, nasıl gördüm?
Şimdi
Hadi lan. Yine zıplayamadım.
zıplayamadık arkadaşlar.
Yine hop. Yine hop. Yine. Ha.
Evet arkadaşlar, sonunda.
Sonunda.
Aa, orayı da ben geçerim ki.
Çok basit.
Basit arkadaşlar, şuradan da tırmanalım. Neymiş? Ne diyor burada? Bu şekilde. Ne şekilde? Ha, orada parkur mu var?
Evet, zor biraz.
Aa, lavı lavı.
Aha, önümüze lav geliyormuş. Ha, ay. Bura biraz zor olabilir. Ben e, ilk denediğimde düşmüştüm. Hatta ben bin trilyon kere düşmüştüm.
O zaman arkadaşlar ben de geçerim bunu. İnşallah geçerim.
Abim Roblox burası.
Nerede bu?
Şurada gözükmüyor. Gördün mü?
Gözükmüyor.
O yüzden olabilir, gözükmüyor. Siz de görmüşsünüz. Şura. Görüyor musun?
Hmm.
Oradan anca böyle.
Hmm.
Var.
Evet.
Evet.
Çıkışa gidelim arkadaşlar.
Geçtik.
Çıkışa hemen. Ve burası neresi acaba?
Dur bakayım. Ha, burası son ya. İşte dediğimiz gibi. Ben en son demiştim ki ormanlara girip oradan çıkıyoruz. Bakın. Bura. Ama ben oradan gitmeyeceğim. Oradan zaten geliyor. Sonra ölüyoruz. <laughs> Ne diyor ya?
Şimdi ne yapacağız? Dümdüz ilerleyecek miyiz? Çıkış nerede?
Oyun bitti. Gördüğünüz gibi oyun bitti.
Evet arkadaşlar, oyun bitti sonunda.
Durun. Bari bunlara bakalım. Şunu al. Şunu al. Hepsini alalım.
Bakın arkadaşlar, çok güzel şeyler kazandık.
Oy. Bakın şimdi. Çok hızlı kaçmıyorum. Hop. Bakın arkadaşlar, ben ne yapacağımı biliyorum. Bakın. Bin. Şimdi sallanınca ne kadar uzaya uçacağım.
Bakın arkadaşlar, sallanıyoruz.
Git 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 git. Allah!
Allah, uzaya çıktık arkadaşlar, oyun dışı çıktık.
Öldük. Oyun dışı çıktık.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Evet, bu kadardı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Toplamda iki videom var.
Evet.
Şimdi üçüncü oldu. Bu üçüncü video.
Evet. Bir tane de short sayıyoruz da o yüzden.
Belki yarın da short çekerim ya da belki bugün de çekerim ama zamanım olmaz diye bugün çekmeyeceğimi karar vermiyorum. Şu an bu videoyu çektik.
Emeğinize sağlık. üç ay kadar on abone olsam size bir şey paylaş, link paylaşacağım. Bu kadar yani.
Dur bir de şurada.
Konuşacaklarımız bir şey yok yani çok fazla.
Bak bir de şuraya bineyim, kafam dönsün bir güzel. Hayır.
Evet arkadaşlar.
Hadi dön.
Dönmüyor.
Niye dönmüyor la bu? Aman boş yapmışlar. Hadi.
Ve ve sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.
Aa sorun yok, dönüyor.
Aa dönüyormuş la.
Hadi yine binelim bakalım olacak mı?
Hadi arkadaşlar hoşça kalın ve Allah bay bay.
<laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar. Biz dönüyoruz arkadaşlar ve dön.
Dönüyorum.